Kızlar geliyor. Kızlar. İleri sar, ileri sar. Şşş. Bak bak bak. Ver ver, ses ver. Ses ver, ses ses. Yollar bozuk tabi abla. Yani sizin gibi taşlar geziyor tabi. Belediye kimi döşesin. Doğru diyor. Enes neredesin? Bak abinin elini bırakma demedim mi? Hayır onu bırak. Hayır onu bırak. İki tane küçük alabilirsin ya da bir tane büyük bir şey alabilirsin. Hayır olmaz. Hayır hepsi... Senin kilosu ne kadar? Ha, aslında biz sadece buna geliyoruz ama bir de balığın gözüne bastıran diye aynen. Zevkli yani. Siz eğleniyorsunuz mu burada?
Nerede bu çay bardakları ya?
Anne, anne burada burada. Burada burada burada. Burada anne bak. Burada da var anne bak.